Huma kuşum yüksek uçmuş. Hak Mesih'i candan geçmiş. Hallaç Mansur gibi içmiş. Canımı kadehte gördüm. O zaman Zeytin Dağı'nda. Bu zamanda şu zindanda. Kör şeytanla imtihanda. Yanıp çöle döne gördüm. Tur dağını yakan ateş, Mesih güneşiymiş kardeş. Bende doğarken o güneş, yandı manam diye gördüm. Benim gibi bir virane, mesken olmuş güzel yare. Layık değil bu harabe, deyu ben Ağlaya gördüm. Duhan, duman her ne ise. Perde olur gören göze. Güneş doğunca ay yüze. Mesih'i ben, ben de gördüm. Hasan kim? İsa kim? Ya Rab! Harap oldum, harap, harap. Ya Rab! Bu ne iştir ya Rab? deyü ben ağlaya gördüm. Sensin dedi, sensin dedi. Tanrı'nın mukaddes evi. Nasıl olur deme dedi. Kün emrin ezelde gördüm. Rüya değil, sihir değil. Büyü veya bühtan değil. Güpe gündüz, gece değil. Allah'ı ben bende gördüm. Mesih içinde Mesih var. Ruhul Kudüs, Ruhullah var. Sanki iç içe de bunlar Leyla en içeride gördüm. Leyla sokmaz haremine. Hiç kimseyi mahremine. Mecnun ile halvetine melekleri bile gördüm kucağına aldı beni öptü öptü sevdi beni kuzum dedi canım dedi sarmaş dolaş halvet gördüm mecnun leylasını buldu meryem nebatını buldu mesih Allah'ını buldu balığın karnında gördüm. Cümle enbiya'ya neden deli bu dediler neden? Mecnun oldular da ondan Leyla'yı görünce gördüm. Allah nebi hepsi sensin. Mehdi Mesih hepsi sensin. Beden de sen, can da sensin. Mesih kurban diye gördüm. Yık dedi şu viraneyi. Yıkmadan yapılmaz yeni. Leyla'ya layık bir evi, Leyla bilir diye gördüm. Lafla olmaz dedi Leyla. Neyin varsa at sırayla aru namusundan başla, aldırma der halka, gördüm. Yunus gibi dal denize, zulümatta yüze yüze, nur kandili ışık göze, dedi Leyla bana gördüm. Edep yerleri görünen, Adem, Havva, Yunus ile çırılçıplak kaldım da ben, kanlı yaşlar döke gördüm. Patrick Efendi uyurken, Mesih çıkmış Türkiye'den, Düzce'de doğmuş yeniden, tekrar bu dünyaya gördüm. Hiç kimseye görünmeden gökten annesine gelen Doğmuş yine annesinden o zamanki gibi gördüm. Dede evinde büyümüş, okumuş, memurluk yapmış, imamlık, müftülük yapmış gençlik yıllarında gördüm. İstanbul'u mesken tutmuş, milletvekilliği yapmış, zihinsel putları yıkmış, sözü ile Mesih gördüm tabuları yıktı diye götürmüşler mahkemeye gerçeği söylüyor diye suçlarlar mesih'i gördüm onlarca dava açılmış yargısız infaz yapılmış gerçekleri söylemekmiş tek suçu mesih'in gördüm devlet kurumları ile partisiyle, medyasıyla. Saldırıyor ordusuyla. Kör Deccal tayfası gördüm. Mesih'e karşı milleti. Kışkırtıyor Deccaliti. Yahudiden beter şimdi. Olmuş ya Rab bunlar gördüm. Linç ediyor medyasıyla örgütlü avanesiyle, çağdaş engizisyon ile haça asıyorlar gördüm. Din maskeli kör deccallar, kör kılavuzdur belamlar, en azılı düşman onlar, o zaman bu zaman gördüm. O zamanki gibi şimdi. Mevla Mesih'i söyletti. Zindanda, sürgünde geçti hayatı Mesih'in gördüm. Allah yolunda yıkılan mesken olur ona inan Mesih'in çilesi destan oldu yine diye gördüm. Cümle enbiyanın evi olmuş bak Allah'ın evi her mahlukun var bir evi, Mesih'in yok diye gördüm. Şişe yetmez, küpü getir, kes başımı, işi bitir. Al beni buradan götür, Leyla, Leyla diye gördüm. Onu gördüğümden beri neyim varsa ondan gayri. Yıktırdı bir bir her şeyi çırılçıplak çıplak kala gördüm. Leyla'nın evinde yalnız. Leyla olmalıymış yalnız. O sebepten Mesih yalnız, yapa yalnız yolda gördüm. Nuh'ta olmasaydı tufan, dünyada olmazdı tufan. Nuh'un gemisini yapan usta hazır imiş gördüm. Uçsuz bucaksız ovada gemisini yapar Nuh da tufan olur tüm dünyada kitaplarda yazar gördüm. Ağrı Dağı, Sancı Dağı, sıkıntı, felaket Dağı fani dünya ağrı dağı sıkıntısı bitmez gördüm. Her sonbahar tufan başlar. Her ilkbahar hayat başlar. Nuh tufanı arkadaşlar her yıl her gün olur gördüm. Tufandan kurtulsan ne olur? Sonun yine tufan olur. O tufan kabrinde olur. Her faninin diye gördüm. Fani dünyaya tapanlar hayatını boşa harcar. Mesih'in yolunda canlar sonsuz yaşam bulur gördüm. Tanrı'nın evidir onlar. Kutsal ruh ile dolanlar. Görünmez nurdan bedenler ehlinden gayrına gördüm. Güneş misal Mesih işi, yürür gider Allah işi, engelleyemez güneşi, insü cin şeytanlar gördüm. Resulleriyle birlikte geleceğini bilir de, uyarır onları bir de, Ruhul Kudüs, Mesih gördüm. tekrar geleceğim zaman pek çok mesihlik taslayan çoğalır çıkar o zaman diyor İsa Mesih gördüm şeytan onları kullanır inananları saptırır istidraç bile yaptırır onlara der mesih gördüm İstidrac yapar belamlar, mucize, keramet derler. Allah'tandır mucizeler, enbiyadan değil gördüm. Resulleri reddedenler, mucize, keramet ister. Görseler iman etmezler, sihir büyü derler gördüm. Tanrı size bildirecek. Mesih'ini bulduracak. Resuller şahit olacak. Bana diyor Mesih gördüm. Belamlar dünya peşinde, mal mülk saltanat peşinde. Dini istismar eder de sömürür halkları gördüm. Mesih İsa gelecekmiş. Belamlara uyacakmış sanan din adamı körmüş. Görmek istemezmiş gördüm. Her biri kendi dinine, mezhebine, meşrebine. Belamlarının keyfine uygun Mesih bekler gördüm. Mesih ruhul kudüs yahu, avariler şahit yahu. Hepsi ona uyar yahu, rasullerin diye gördüm Tevrat İncil ve Kur'an'da açıklanmayanlar burada Bak şu müjde kitabında açıklanır size gördüm Kıyametin alameti Mesih'in tekrar gelmesi açıklar diyor kendisi İncil'de Kur'an'da gördüm İman ve itaat ister. Tabi olun Mesih eder. Sıratın mustakim müstakim bu der. Zuhruf suresinde gördüm. Mesih kitabıyla gelir. Yeni bir İncil'le gelir. Resulleri ile gelir diyor İncil. Kur'an gördüm. Mesih havarileri ile geldi şahitleri ile bildiriyor vahi ile Allah Mesihini gördüm yüce Allah gösteriyor bildiriyor bulduruyor Mesih'e şahit yapıyor dilediği kulu gördüm mucizeleri resuller görür de şahitlik eder şahitleri Allah seçer o zaman bu zaman gördüm kadın erkek havariler Mesih'e şahitlik eder. Kadından olmaz peygamber diyen yanlış söyler gördüm.